Merhaba sevgili izleyicilerim. Bugün size bir tığ oyası, yazma oyası, namaz başörtüsü nasıl kullanırsanız izleyicilerim bir oya anlatacağım. Üç seferde yapılan bir oya modeli bu. Şöyle bir sefer geçiyoruz, iki, üçüncü seferde böyle tırtıklı çiçeklerimizi yapıyoruz. Biraz geniş oyamız. Namaz başörtüsünde de kullanabilirsiniz. Düz yemenilerde. Dediğim gibi siz nasıl seviyorsanız öyle yapın izleyicilerim. Şimdi oyamı gördükten sonra örümcekli bir oya modeli bu. Hemen başlayalım hep beraber. Ayrı bir parçada. Şimdi böyle izleyicilerim, ben ayrı bir parçada başlıyorum. Bakın. Şimdi şöyle hemen bir tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane böyle trabzan yapıyoruz. Önce yedi tane trabzan yaptıktan sonra bir tane örümcek. Şöyle hemen bir örümcek yapıyorum. Tekrar bir tane daha yapıyorum. İkili örümceğimi yaptım. Hemen doladım üstüne bir iki atlıyorum böyle. Biraz seyrek batıyoruz. Yine yedi tane trabzan. üç, dört, beş, altı, yedi tane trabzan yapıyoruz. Sonra tekrar bir örümcek yapacağız. İkili örümcek izleyicilerim, bu sefer ikili. Bir doladım, yine böyle bir iki üçüncüye batıyorum.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane. Bir tane daha örümcek yapıyorum. İkili örümcek. Bir doladım ki böyle üçüncüye hemen batıyorum. Battıktan sonra yedi tane trabzan yapıyoruz. Yan yana izleyicilerim. Aynı yere değil, yan yana. yedi sefer trabzan batıyoruz. iki, dört, altı, yedi tane. Bakın şimdi yedi trabzan ikili örümcek, yedi trabzan ikili örümcek. Şöyle bir tane daha yaptıktan sonra ikinci sırama geçeceğim. Örümceğimizi yaptık böyle ikili. Hemen doluyorum bir, iki, üçüncüye böyle batıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane izleyicilerim. Bakın yedi tane trabzan bir örümcek yapıyoruz. Oyamızın birinci sırası bu. Şimdi ikinci sırasına geçerken kolay bir oya modeli yine. Şimdi ikinci sırasına geçelim sevgili izleyicilerim. Bakın şimdi yedi tane bu doldurduğumuz trabzanların şimdi beş tanesini dolduruyoruz. beş tanesini doldurduktan sonra yine bakın örümcek yapıyorum böyle. Örümcek yapıyorum. Yine ikili, fazla uzatmıyorum bu sefer. İkili. Şöyle hemen şu örümceğin ortasına batıyorum.
Tekrar bir ikili örümcek. Fazla uzatmıyoruz bu sefer. Şimdi doladım. Doladım. Bakın birinciye atlıyorum. Hemen ikinci trabzanıma batıyorum. iki, üç, dört, beş tane yapıyoruz bu sefer. Şimdi tekrar örümcek, ikili, yine ikili örümcek, yine üstüne doladım. İkinci trabzana hemen batıyorum. iki, üç, dört, beş tane yapıyorum. Bakın izleyici. Şimdi devam edeceğim sıramın sonuna kadar. Yine böyle ikili örümcek. Yine böyle ortasına batıyorum hemen. Tekrar bir, iki. Yine doladım. beş tane yapıyorum bu sefer trabzanımızı. iki, iki, üç, dört, beş trabzan ikili örümcek. İkinci sıramız bu. Tam böyle örümceğin ortasına battım. Sık iğneyle tekrar bakın. Bir ikili örümcek. Çek, yine aynı. Bir ikinciye batıyorum. iki, üç, beş tane izleyicilerim, beş tane burada trabzan yapıyoruz. Bakın şimdi oyamızın bu da ikinci sırası. Şimdi son sırasına geçeceğiz.
Şimdi son sırasına geldik sevgili izleyicilerim. Zaten modelimde de görüyorsunuz. Şimdi son sıramıza geldiğimiz zaman böyle yine şimdi bakın böyle tekli bir örümcek yapıyoruz. Hep oyamız örümcekli. Şimdi bu ikili örümceğin böyle ortasına battım. Önce battım böyle. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yere batıyorum. Şimdi yine bir tekli örümcek yaptım. Bakın. Örümceği yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bu örümceğin hemen burada tepesine batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Şimdi tekrar bir örümcek. Şimdi buradaki ikili örümceğin şu ortasına batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirle aynı yere batıyorum. üç tane orada çiçek oluşturuyorum. Hep beş zincir. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Burada örümcek yapmıyorum. Hemen şu üç tanenin ortasına böyle sık iğneyle batıyorum izleyicilerim. Sık iğneyle battım. Şimdi tekrar bakın bir örümcek çektim. Çok uzatmıyoruz ipimizi. Yine şurayı hemen böyle batıyorum sık iğneyle. Yine aynı beş zincir.
beş zincir. beş zincirle üç tane tırtık yapıyoruz. Sonra bir örümcek çekiyorum. Tekli. Böyle. Şimdi yine beş zincir. Örümceğin tepesine battım. bir, beş zincir. Yine bir örümcek. Şimdi burayı batıyorum böyle. bir, iki, üç, beş zincir. Bir zincir çekiyorum. Hemen şu beş tane olan trabzanın üçüncüsüne böyle sabitliyorum izleyicilerim. Şimdi şöyle oyamız. Tabii ütülenince daha düz duracak. Şimdi bir tane daha yapmak istiyorum. Şimdi bir örümcek alıyoruz baştan. Tekli. Hemen şu ortasına batıyorum. beş zincirle içine batıyorum. beş zincir. üç tane tırtık yaptım. Şimdi tekrar bir örümcek. beş zincir çekiyorum. Bakın böyle önce üç tırtık yapıyorum. Sonra bir örümcek, tepesine yine bir örümcek. Sonra burayı batıyorum hemen. Sonra beş zincir.
Yaptıktan sonra bir zincirle burayı tutturuyorum izleyicilerim. Sonra yine bir örümcek çekiyorum. Şurayı tepesine hemen batıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir örümcek. üç tane beş zincir. Yine tekli bir örümcek. Şurayı batıyorum hemen. beş zincir. üç, dört, beş zincir. Yine bir tane zincir çekiyorum sonunda. Burayı sabitliyorum. Tekrar böyle bir örümcek <clears throat> devam ediyorum izleyicilerim. Bakın şimdi oyamız şöyle şu beyazın üstünde gösterelim. Umarım anlaşılmıştır. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Şöyle alayım ben mor rengim de olan kalsın. Şöyle ekranda bu kalsın. Yakında. Dediğim gibi beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum izleyicilerim. Kanalımıza abone olursanız da ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izle, istiyorsunuz her zaman. Yazıyorsunuz bazen istediğiniz şeyleri falan. Hoş kalın. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın sevgili izleyicilerim.